Efendim merhabalar, ben Tayyar Işık Saçan. Alsana İşte bugün çok değerli bir konuk ağırlayacağım. Psikolojik danışman Doktor Ahmet Uysal bizle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tayyar Bey.
Şimdi doktoru kaptım.
Evet.
Psikolojik danışman bölümünde böyle bir kaldım.
Evet.
Ee, nedir bu? Hem e, doktorluğunuz var ama aynı zamanda bir e, danışmanlık durumu var galiba anladığım kadarıyla.
Evet. Yapıyorum. Evet.
Ve niye psikolojik danışmanlık?
Evet. Teşekkür ediyorum öncelikle Tayyar Bey. E, böyle bir fırsat verdiğiniz için. E, şöyle anlatayım. Kendim e, Gülhane mezunu, aile, şey, Gülhane mezunu, Gülhane Tıp Fakültesi mezunu hekimim. İşte on yıllık hekimlik tecrübem. Hem aile hekimliği ihtisasımda şunu fark ettim. Ee, özellikle hastalarımla e, hastalıklarını, kronik hastalıklar mesela tansiyon, şeker e, ve hatta kanser gibi hastalıklarda, tabii diğer psikolojik rahatsızlıklar tabii ki hepsini beraber değerlendirdiğimde, bütüncül değerlendirdiğimde muayenelerimde şunu fark ettim.
Hı hı.
Yani bizler işin e, temeline girmiyoruz. Yani kişi ne yaşamış, niye bu e, hastalığa maruz kalmış, özellikle bu son yıl içerisinde niye bu tarz şeyler başlamış, bunlara girmiyoruz. Ben de şunu düşündüm. E, yılların birikimi, o klinik tecrübelerimle birlikte işin psikolojik boyutunun çok çok önemli olduğunu.
Hı hı. Genelde hekimler bir başka hekime gönderirler.
Kesinlikle.
Yani bir sorunların var, bir de burada görüş diye.
Aynen öyle. Evet, özellikle psikiyatriye yönlendirmeler.
Sizin için yük değil mi hocam? Yani bir taraftan kendi işinizi devam ettirirken bir de bir taraftan milletin derdi.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Kesinlikle. E, zaten meslektaşlarımda gördüğüm ya da e, ülkemiz şartlarında da onlara da hak vermek lazım. Çünkü çok yoğun e, çalışmalar içerisindeler. Ve insanımız da gerçekten e, bazı kişiler, özellikle herkes için konuşmuyorum, e, kibar olamayabiliyor. Özellikle zor durumdayken, hastalığının en şiddetli dönemlerinde doktorun o yoğunluğunu, o sıkıntısını anlayamayabiliyor. Ben de şöyle bir şey vardı her seferinde başından beri insana insan olarak değer verip tamamen onu dinleme üzerine mesleğime başladım.
Şimdi e, Ahmet hocam çok enteresan bir noktaya getirdiniz. Beni de böyle bir yol ayrımına bıraktınız.
Evet.
E, insanı anlamak o kadar güç bir şey ki e, ama anladığınızda da insan olmanın kıymetini anlıyorsunuz bu sefer de.
Kesinlikle. Kesinlikle. İşte çok güzel nokta.
E, Sizi buraya ne itti peki? Yani ya sekiz on hastamı muayene edeyim, yazayım reçetelerini. İşte öksürüğü geçer, öteki geçer, şekeri de düşürürüz. Hadi bana da alasmaldık demek yerine. Ya arkadaş otur bakayım senin derdinle ben dertleneyim durumunda na- nasıl karar verdiniz buna?
Şöyle bunda hı hı.
Yani şunu niye söylüyorum? Ya evde karı koca birbirini dinlemiyor, anladın mı?
Evet.
Yani niye Ahmet üstlendi bu <laughs> meseleyi?
Çok güzel noktaya temas ettiniz. Şöyle anlatayım. Kendim de yaşanmışlıkları olan kişi biri olduğum için e, ailesel olsun, kişisel hayatımda kendim de evlenip ayrılmış biriyim mesela.
Hı hı.
E, bütün bunları artı bir de e, psikiyatri yatışım olan, yani yıllar önce, bundan yıllar önce kendi o insan o çöküşe bizzat girip e, en ağır ilaçları kullanmış biri olarak, yani özgüvenin sıfırlandığı, hayata tamamen ümitsiz baktığınız dönemlerden geçmiş biri olarak e, insan sevgimden ötürü, yani aynı yolun yolcuları kardeşleri sonuçta diye düşünerekten, mesela siz yolda geçen bir araba nasıl e, şey olur, arıza yapar, kenara park etmiştir ve dumanlar çıkar motorundan. Şimdi siz bir duyarlı vatandaş olarak ne yaparsınız? Soruyorum size Tayyar Hanım.
Ne oldu kardeşim, nedir, yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye.
Heh, bir en azından bir sorarsınız insanlık gereği bir
Sen dedin ki su kaynatan herkese ben bir sorayım usta ne oldu sana diye.
heh, yani elden geldiğince karşıma çıkan küçük e, çevremde, yani işte komşularım olsun, eş dost, akraba olsun, o an kliniğime gelen ya da hastanemize gelen nöbetimdeki hastalarım olsun. Bakıyorum, hissediyorum zaten, gözünden anlaşılıyor yani, işte ruh dünyasından anlaşılıyor. Üzgün görünen, böyle güvensiz, böyle bitmiş, sanki hayatı e, hayata küsmüş kişileri görüyorum. Eğer bekleyen yoksa, hani başkalarının da hakkına tecavüz etmek olmaz. Bekleyen yoksa ona yirmi dakikalık böyle benden hiçbir ücret yok.
Aa, muhteşem. Ahmet Hocam yani e, bu söylediğinle sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu izledikten sonra insanlar diyecekler ki hocayı bir bulalım ya, hoca neler söylüyor böyle diye. Bu hani uzak doğuya falan gidiyorlar ya, dağ tepe geziyorlar, oralarda eriyorlar böyle, buluyorlar, ışığı falan yakalıyorlar diye.
Aynen.
Ama anlattığın hikayede şu var, yani kendi hikayenden yola çıkıyorum.
Evet.
Ee, yükselişten değil, tükenişten bahsediyorsun.
Evet.
Yani e, o da mı aydınlanma?
Kesinlikle.
O dipte mi bir e, ışık?
İnanılmaz bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Bunu herkes buradaki ince şeyi anlayamaz. Ee, biz bittiğimiz yerde aynı e, anka kuşunun külleri gibi bir güç var.
Ben bitti demeden bitmez, öyle mi?
Bitmez.
Bitmez.
Evet.
Peki bu e, tabii Yaradan'ın e, hikmeti bu. O bitti demediği sürece bitmiyor.
Hı hı.
O umudu o veriyor orada.
Tabii. Tabii.
E, ne yapmalıyız peki? Yani hayat o kadar zor ki. Herkes için zor. Yani fakiri için de zor, zengini için de zor.
Kesinlikle.
Kadını için de zor, erkeği için de zor.
Erkek için de zor.
Hayatı kendimize kolay kılabilmek için ne yapmalıyız?
Hı hı. Öncelikle biz e, hani ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır der. Öncelikle bir kere kendimizden kaçmayacağız. Ne olduğumuzu, niye burada olduğumuzu, bu, bu dünyanın e, nedir? Yani tam o temel sorulara çözüm bulmadan, cevap bulmadan e, günü kurtarmalık yaşamak geliyor geliyor bir gün sizi takabiliyor, takılabiliyorsunuz.
Ben niye buradayım? Buluyor.
Orada siz kendi anlamınızı, bakın burası çok önemli. Hayat anlamınızı, hayat misyonunuzu keşfederseniz o zaman hayat size çok güzel bir macera hikayesi, macera romanı.
Ahmet Hocam ağır bir arayış değil mi bu ya?
Çok ağır, çok ağır, çok ağır.
Ha? Bence çok ağır. Ben kendimi zaman zaman sorgularım.
Tabii.
Benim yeryüzünde bulunma sebebim sebepsiz olamaz. Yani beni sadece yiyeyim, içeyim, gezeyim, iki üç konuk ayarlayayım, milletin de iki üç dedikodusunu yapayım diye göndermedi yeryüzüne.
Evet. <laughs>
Elbet bir şey için geldim.
Kesinlikle.
Yani bir kere insan olarak geldim.
Tabii.
Yani buradaki insan olarak geldim.
Bakın bu nokta çok kritiktir.
Beni en değerli kılan bu.
Evet.
Diğer yarattığı bütün canlılardan en büyük özelliğim e, akıl muhakemiyetim var.
Evet.
Kendime göre düşünebiliyorum, konuşabiliyorum, ifade edebiliyorum. Bu meziyeti bana verdiğine göre bu sebepsiz değil yeryüzünde.
Hı hı, hı hı. Tabii.
Şimdi senin sebepsiz olmadığını anlıyorum. E, sana yüklediğim misyon bu.
Kesinlikle.
Ahmet, öyle bir şey yaşatacağım ki sana.
Heh.
Sen e, senin gibi durumda olanları ancak sen anlayabilirsin diye sana bir şey yapmış.
Aynen. Evet. Evet.
Açmaz vermiş bunu.
Yani bütün üzerinizdeki hani ben değerliyim. Neden değerliyim? Ben çünkü işte çok popülerim, o yüzden değerliyim. Bir. Ben işte diplomam var. Di- doktorum, doçentim veya işte profesörüm, o yüzden değerliyim. Üç. Çok büyük mal varlıklarım var.
Zenginim, bundan değerli.
Zenginim. Bundan dolayı değerliyim. Cebimde param var, bundan dolayı değerliyim. Ben de diyorum ki bunlar bir gün gidecek. Bunlar etikettir. Geçici etiketler.
Sana verdiği ömür bile bitecek.
Tabii. Burada bizim önemli olan değerimiz salt insan oluşumuz. Nedir salt insan oluşumuz? Dediniz ya az önce. Varlık sahnesindeki en değerli yaratım. Bilinçli. Şimdi e, burada bir devlet başkanının sizi e, muhatap alması, Tayyar'ı mesela Ahmet'i muhatap alıp e, kendisiyle böyle e, bir sohbete, bir görüşmeye çağırması size adam olana, yani insan olana, onu anlayana değer olarak yeter. Ben o e, yaşadığım dönemde bittiğimi düşündüğüm yerde bütün o etiketler, bütün o değer şeylerim bitmişti. Salt kalmıştım yani tek.
Şeye mi dönüyoruz orada?
Hı.
Ee, ana rahmine ilk doğuşa dönüyoruz değil mi?
Heh, kesinlikle öyle.
Etten kemikten selamünaleyküm bir beni Adem.
Kesinlikle öyle. Heh, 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 heh. O acizlik içinde, o bitiş içerisinde aslında bakıyorsunuz ki sizi var eden o güç e, bir hepimiz her şey atomdan oluşuyor. Şu bardak dahi mesela bir atomdan oluşuyor. Su içtiğimiz su dahi atomdan oluşuyor. Ama biz de bir atomdan oluşuyoruz ve bizi bu şekilde değil, seçmiş, özel olarak bezemiş, insan yapmış. Kendisine muhatap etmiş. Bizim iyi ya da kötü, bakın burada şey yapmıyorum. İyi ya da kötü değerlidir ayrımı yapmıyorum.
Ayrımı yapmıyoruz.
Salt herkes için geçerli bir, yani insanlar için söylüyorum, insan olduğu için geçerli bir değer.
Hı hı.
Bundan bahsediyorum. Buna mesela e, Uzak Doğu Nirvana'ya ulaşmak der buna. Kendisini o yönde şey yapar. Batı dünyası işte God der, Hristiyan vesaire. Bilim dünyası buna evrensel sevgi demiştir mesela Einstein'ın kızına olan mektubunda.
Hı hı.
Hani bir enerji çeşidi daha var. Açıklarsam bilim dünyasından ben tenkit alırım. Ama çünkü deneyleyemiyorum, gözlemleyemiyorum. Hani direkt e, ispat edemiyorum ama böyle bir şey de var.
Var.
Hissediyorum yani. İşte bu şeye ulaşmak, yani bu bilince ulaşmak.
Birilerinin derdiyle dertlenmek sıkıntı değil mi? Yani e, o kendi üzerindeki e, ona göre negatifi sana devrediyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Peki Ahmet nereye devrediyor?
Heh, onu çok güzel sordunuz. Çok güzel söylediniz. Şurada bir şu var.
Hani bu şey negatif enerjini parmağını toprağa koy, çıplak ayakla gez gider falan durumu değil bu. Dert bu çünkü.
Aynen öyle. Benim kendi yaptığım şey odur. Toprak temasına çok çok önem veririm. E, hissederim.
Hı hı.
Kişinin o enerji akışını bana gelişini hissederim. Kalbime gelir. E, empati yeteneğimden ötürü. E, seanslar sonrasında özellikle o yoğun negatif enerji aldığım zaman giderim toprak teması bile az önce bahsettiğiniz parmağı paratoner gibi toprağa koy ya da işte ayak çıplak ayakla, hani köy hayatının güzelliği, doğallığının yani insan psikolojisi üzerindeki etkilerinden biri de budur. Toprakla iç içeyiz.
Benim toprak çömleklerim var. Ben onlarla böyle gezerim evin içinde.
Çok güzel.
Veya işte veya dışarıyı seyrederken falan böyle hani bir tarafta olsun diye dışarıda da çok severim ama yani buna inanırım çünkü e, enerjinin yeryüzüne düşüşü bir toprak yığınına e, ana rahminden geliyorum ama gideceğim yer de belli, bir bağ kur, kur orayla.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet. Bir bağ kuruyorsunuz kesinlikle.
Alsın senden bunu yani e, gökyüzünden şimşek.
Heh, heh. Toprak ana derler hatta. O şefkate bir nevi.
Tabii. Ha bir de şunu düşün hocam.
Hı hı.
Yani bir şimşek düşüyor.
Evet.
E, insanoğluna düşse paramparça, ağza düşüyor ama toprağa düşse izini görmüyorsun.
Paramparça. İşte bu.
Yani.
Çok güzel örnek. Kesinlikle bu. Yani kişideki ne kadar büyük büyük enerji olursa olsun ben ondan aldığım o enerjiyi toprağa vererek ve kendi içimde ona güzel bakışlarla, hani o içindeki, çünkü şu var.
Hı hı.
Negatif enerji karşısında pozitif enerjimiz var. Bu arada unutmayalım. Pozitif enerji de en büyük pozitif enerji bizim kendi içimizde. Hani mutluluk içimizde derler bütün ekoller.
Hı hı.
Mutluluğu uzakta aramayın, içeridedir. Siz orayı ışıltırsanız, burayı yakarsanız buradaki ışığı, yani bu ışık değil, bildiğimiz ışık değil. Manevi ışığı burada yak- oluşturursanız, nasıl söyleyeyim, e, bütün o kötülükleri, yani gölgeleri, bütün o e, dehşeti tamamen e, gideren bir ışık patlaması meydana getirirsiniz kalbinizde. Bu şeye ulaşan kişiler
Bunun fazlası da zararlı ama.
neden zararlı?
E şöyle düşün.
Hı.
E, bir pili saatlerce şarj etsin diye fişte tuttuğunda alacağı enerji bir süre sonra onda fazlaya getirecek.
Heh, heh. Evet.
Ama tabii biraz önce söylediğimiz de var yalnız.
Hı.
Yüklediğini geri de iade etmek durumundasın.
Evet, bu kesinlikle dediğiniz o kesinlikle olacak.
Yani bir alışveriş olmalı.
İşte o dediğim şey şu. E, bir kişiden o negatifi alıp kişiyi pozitife yaptığınız zaman gülümsemesi tekrar geldiği zaman size zaten büyük bir şey geliyor. Memnuniyet geliyor. Çünkü niye? Bir faydalı oluyorsunuz. Kendi anlamınız doğrultusunda bir e, el uzatmış oluyorsunuz. Oradan bir şey geliyor zaten. Bonus geliyor size. Hani e, güzel iş yaptığınızı düşündüğünüz. Bir bu geliyor. İki, toprak temasıyla e, bu üzerinizdeki elektriği o negatif atıyorsunuz. Üç, işte bu öğrettiğim psikolojik yöntemlerle, tekniklerle, güzel bakış açılarıyla, nefes teknikleri gibi yani bize enerji veren heh, şeylerle toplayınca e, tabii bunda şunu çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Yan etkenlerle.
E, bir sonuçta bu işi tecrübeli olan birisi bile dediğiniz gibi fazla yüklenme yaparsa o da şey yapabilir.
O da zarar görecek.
O da zarar görebilir.
Ama tabii şimdi siz e, hem hekim yönünüzde hem de e, yan e, ilmi durumla artık bu işin şeyini çözmüş durumdasınız.
Evet. Evet. Hı hı.
Hep şey söylerim. E, işte on beş günde bir evimizi temizleriz.
Evet. Evet.
Cam, çerçeve, köşe, bucak, banyolar, mutfak, dolaplar ne varsa gider. E arada bir de e, toz bezini alıp ya dur bugün de diye dün sildiğim masayı bir daha silersin.
Hı hı.
İnsan zaman içinde e, en değerli varlığı aklını, dilini ve kalbini temizlemeli.
Tabii. Tabii. İşte bu. Çok güzel söylüyorsun.
Yani tabii ki diğer organlar mutlaka kendi içinde sistem ama bu üçlü kendi arasındaki koordineyi sağladığı zaman e, mekanizmayı tıkır tıkır çalıştırıyor.
Gerçekten. Evet.
Yani burada yürüyor.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi e, sizin elinizde sağlam data vardır.
Evet.
İnsanlar en çok neden mutsuz?
Ee, insanlar hı.
Yani böyle kategori kategori vardır mutlaka. Ya hocam şu var, işte bu var, karıyla problemim var, çocukla problemim var.
Evet.
E zaten yeryüzünde hepimizin bir parayla bir problemi var. Hani böyle bir e, ya Ahmet hocam bir data versene bana. İnsanlar e, ilk üç neden sıkıntılılar? İnsanları en çok ne mutsuz ediyor?
Bir, e, zihin yapısı olarak bizim yarat yani bize yaratılan, verilen zihin başlı başına hani bıçak gibi düşünün. Eğer
Sevgili seyircimiz çok özür dilerim. Ahmet hocam diyorum. Ahmet hocam e, bir tıp hekimi olduğu için hocam diye hitap ediyorum. Hani e, ya niye Ahmet Hoca diyor diye şaşırmayın. E, doktor kimliğinden dolayı Ahmet hocam diyorum. E, ondan dolayı yani ya ne diyor Tayyar Bey, kimle muhabbet ediyor diye sorarsanız Doktor Ahmet Uysal konuğum bugün. O yüzden hocam diye hitap ediyorum.
sağ e, zihin başlı başına hani bıçak gibidir.
Buyurun lütfen.
Düzgün kullanırsanız size çok faydalı bir yemeklerinizi doğrama aracı, e, ihtiyaçlarınızı giderme aracı olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ancak yanlış kullanımda tamamen size zarar verici, size yönelik e, zararlar olan bir organa da dönüştürebilir zihin.
Peki hocam en tehlikelisi dil mi beyin mi?
E, zaten Ne konuşuyorsan zihnin yansımasıdır. Hani o, o açıdan bakarsak zihin üzerine daha çok.
O kıyma makinesi gibi.
Tabii.
Yandı diyorsun arasına düşen.
Tabii. Tabii. Şimdi ee, şurada neden mutsuz dediniz insanlar? Bir, zihinsel süreçlerdeki e, yanlışları, o zihnin kişiyi mutsuzluğa iten bakış açılarını biz hayatımızda bilinçsiz olarak bunları yaşıyoruz. Örneğin nedir? Bakıyoruz, bin tane problem var aslında vücutta olabilecek. Beden olarak, sosyal ilişkiler olarak, ülke olarak, ekonomik, işte aile, birçok faktörle bin tane problem var.
Döndü bir dünya sorunlarına kadar gidiyor.
Biz zannediyoruz şey, bir tane gündem oluşturuyor zihin. Bir tane şeye özel, o güne özel veya o ana özel bir tane problemi size bir şey gibi oynatıyor. Kötü yönetilmiş bir film gibi bütün o en kötü e, haliyle, ihtimaliyle size oynatıyor.
Haliyle
Buraya dalarsanız, o oynatılan zihne, yani o zihindeki oynatılan o filme dalarsanız orada girdaba giriyorsunuz. O sizi, o gününüzü, o anınızı tamamen kaçırmanıza sebep oluyor.
mahvediyor.
dokuz saat boyunca bütün Tayyar, mesela Ahmet, o günü kaçırmış oluyor. Yediği yemekteki aslında alacağı çok güzel e, mutluluklar var. Ne var mutluluk?
Anı kaçırmak değil mi hocam en kötüsü?
Evet. Kesinlikle o. Fark eden kişiliğimiz var içeride. Ama zihin öyle bir engel oluyor ki e, günde, yani boş gündemlerle aslında geri dönse kişi baksa ya ben niye bunlara takmışım diyecek.
Hı hı. Genelde de öyle yapıyoruz.
Evet.
Yani bir, bir süre sonra pişmanlıklar oluşuyor bize.
Pişmanlıklar oluşuyor. Kesinlikle.
E peki e, o pişmanlıklar da yük aslında.
Tabii.
Çünkü keşkeler başlıyor bu sefer.
Keşkeler başlıyor bu sefer.
Yani ah öyle yapsaydım. E, yapsaydın.
Heh.
Yani an senin de işte yapsaydın.
<laughs> Heh.
Ben hep şeyi söylerim mesela güzel bir manzara bulduklarında hemen telefonları kalayım.
Evet.
Ya arkadaş bir izle ya.
Bir izle.
Ya bir izle sonra al.
Kesinlikle işte bu.
Önce bir tadını al onun.
Tamamen bu. Tamamen bundan bahsediyorum Tayyar Bey. Kesinlikle çok güzel örnekler veriyorsunuz. Ee, net oradaki o hazzı, oradaki o mutluluğu, oradaki o hayranlığı, e, şükrü yani kısaca dediğim şey wow. Üzerimizdeki mesela gözümüzü kapatalım. Şu, şu an stüdyoda bu yayında gözümüzü iki saniye üç saniye bir kapatalım şöyle. Bu şekilde ömrümüzü devam ettirdiğimizi düşünelim. Evet, açıyoruz. Fark ettiniz mi bazı şeyleri? Yani elimizde var olan harika nimetler, harika yetenekler
Görme yetisi, bakma, hissetme hepsi bir arada.
hepsi bir arada.
Peki hocam şimdi e, bütün bu arızalara yani e, işte psikolojik problemler, maddi problemler, kişisel problemler, hayat bir süre sonra zihin kendi içinde oyunlar oynamaya başlıyor dediniz ya.
Hı hı. Kesinlikle.
Bir oyun sergiliyor bize. İşte e, ve Çağın hastalığı denilen bir panik atak, ama hemen sen de panik atak başlamış falan diyoruz. E tamam, hekim tabii ki yapacağı şey hani otomobil tamircisi değil ki adam, hani iki çekiç açsın düzelsin.
Tabii.
E, kimyasal e, ilaçlarla veriyor.
Hı hı.
Doğru buluyor musunuz? Süreç için söylüyorum. Yani ilk başta gerçekten bununla mı bastırılmalı? E, antidepresanlar bu e, problemin çözümünde ne kadar rol oynuyor? Çünkü şundan dolayı geçenlerde e, bir makale okudum e, ve ürktüm açıkçası. E, yaş oranı çok düşmüş.
Evet.
Hele dünyada artık şey gibi e, peynir ekmek gibi hayata selamünaleyküm diyeceksen bununla başla diye falan başlamışlar. Yani akılların, yani tabii şey diye mutlu insan topluluğu diyorlar ama aslında çok öyle değil.
Evet, evet, maalesef.
Ben çünkü çok uzun yıllar e, Arif Verimli Hoca'nın Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi başhekim olduğu dönemde Beni Siz Delirttiniz diye bir yazı dizisi yapmıştım.
Hı hı.
E, orada daha yakın gözlemleme şansı buldum rahatsız olan insanların. Evet, zaten bir hastalıkları var. E, ağır antidepresanlarla daha da bastırılıyor.
Evet.
E, o yüzden söylüyorum mesela doğru buluyor musunuz? Ama evet süreç için doğru ama hayır bir süre sonra başka şeylere ihtiyaç var.
İşte bu.
O bu değil diyaloğu mu?
Evet.
Nedir?
Bir kere tek kelimeyle açıklamak gerekirse ilaçlar amaç değil araçtır. Kişinin, kişinin psikolojik iyileşme yolundaki araçtır. Kim e, tamir edecek kişinin psikolojisini? Tamamen kişi kendisi tamir edecek.
Hı hı.
Ancak girdiği yanlışlar da, hani attığı adımlar, dikkat ederseniz o çukurdan çıkmaya yönelik zannediyoruz ama geri kayıyor, düşüyoruz. O çukurdan çıkamıyoruz. Kişi o hastayken oradan çıkamıyor. Burada e, özellikle terapistlik, yani psikoterapi gibi e, yöntemler, kişi, daha profesyonel bir uzaktan bakış açısıyla doğru adımları kişiye e, anlatma, gösterme, kendisine keşfettirme ile e, o şeyler, e, o çukurdan çıkış, çukur diyorum çünkü negatif enerji, çukurdan çıkış e, sağlanıyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğim?
Ben sizi o kadar net anlıyorum ki hatta e, gerçekten çok mutlu oldum.
Evet.
E, kendi kendi e, içimdeki valizimdekileri de bir kez daha çıkartıp yeniden katlayıp valize yerleştirme şansı buldum.
Ve şunu <laughs> evet.
Bu kadar ağırlıklı.
Şey daha ekleyebilirim. O dönem yatış yap olan, yani benim kendi e, psikiyatri yatışım olduğu dönemde bana en ağır ilaçlar dahi başlanmışken şu an herhangi bir ilaç kullanmıyorum.
Tam da bu soruyu soracaktım.
Evet.
E, yine panik atak üstünden yürüyeyim. Çeşitli safhaları var ama e, panik atak daimi bir hastalık mıdır?
Hayır, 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 asla. Asla öyle bir şey değildir. Panik atak ruhun, yani kişinin kendi özüyle bütünleme, bütünleşememesidir.
Peki niye ağırlıklı ölüm kaygısı hocam?
E, çünkü kendisi e, hani nasıl diyeyim, ruh bu dünyaya geldiği zaman kendi özüyle tam bir uyum içerisindedir. Bebeklikten düşünelim.
Hayatla e, mesela aile, okul, e, iş, evlilik, felaketler, hastalıklar gibi birçok şeyle karşılaştığı zaman yanlış bakış açısıyla kendisini, yaşadığı dünyayı ve bu dünyanın yönetmenini, ben buraya tiyatro diyorum, bu tiyatronun yönetmenine ters bakış açıları, yanlış bakış açıları geliştirir.
Hı hı.
E, normalde burası keyifli bir yolculuk, tatlı bir e, serüven olması gerekirken bu dünyayı sanki bir kaosta, sanki bir yok oluşta, sanki bir dehşet içerisinde, sanki o yönetmen e, sadistçe bizim acı çekmemizden hoşlanan, bunu kimse ağzıyla söylemez ama kalp bunu ifade eder.
Ama insanlara da öyle ifade ediyorlar ya, ben şuna inanıyorum.
Hı.
Ee, yaratıcı e, zulmedici değil.
Değil. Kesinlikle.
E, yarattığı hiçbir şeye e, sırt dönmemiş.
Evet. Kesinlikle.
Nefesin sonunda bile bir tövbe kapısı açık.
Evet. Evet.
Yani beni affet dediğinde diyor ki eyvallah.
Kesinlikle. Hı.
Yani sen öyle yaşadın ama senin bu pişmanlığın benim için geçerli.
Evet. Evet. Koşulsuz bir şefkat.
Koşulsuz hem de yani.
Evet. Anneler bile bir yerde tıkanır ama o tıkanmaz. Asla.
Hep, hep şunu sorguluyorum kendime.
Hı.
Benim ibadetime ihtiyacı yok.
Yok.
O kadar sonsuz bir kudreti var ki.
Evet.
Yani ben e, günde beş vakit alnımı secdeden kaldırmadığımda e, o aferin be demeyecek ama aferin diyecek de hani buna ihtiyacı yok.
Değil mi? İhtiyacı yok.
E, öyle bir mekanizma kurmuş ki e, bir mucize. Ben eşimin doğumuna girdiğim gün dedim ki Allah'ım ben neyle karşılaşıyorum? Bu nasıl olabilir? Ve hep söylüyorum e, eşi hamile olan arkadaşlarıma. Doğuma mutlaka girin.
Evet.
Bir mucizeye tanıklık edin.
Kesinlikle.
İlahi gücünü, varlığını orada göreceksiniz.
Göreceksiniz.
Onu gördüğünüz an zaten hayata bakışınız da değişiyor.
Öncesi ve sonrası olur o an.
Yani efsane bir şey.
Kesinlikle.
Efsane bir şey.
Kesinlikle.
Peki en yani diyorum ya bu şey ölüm korkusu muhabbeti var ya.
Evet.
Orada ne olacağız kaygımız var.
Evet.
Ben oraya gidince ne olacak?
Heh, çünkü evet.
Şimdi gidip de hiç gelen de yok ya. Bize kimse bir şey söylemiyor.
Aynen.
Bir şeyler var hani orada bu var, şu var. Ee, ama e, hiç gidip gelen hazırlıklı ol bak burada bu diyen yok.
Hı hı.
Sadece bilgilerimiz var. Çok merak etmeli miyiz?
Şöyle, e, şöyle anlatayım size. E, siz mesela bir çocuk sevindireceksiniz. Bir amcasınız diyelim. Bir çocuk sevindireceksiniz. Çikolata alıyorsunuz bakkaldan. Çocuğa veriyorsunuz. Mesela küçük bir kız çocuğu düşünelim. Çocuğa veriyorsunuz. Şimdi tam çocuk onu yerken elinden zorla alıyorsunuz. Çocuk size ne yapar? Ağlar, bağırır, büyük bir hayal kırıklığına girer. Ve size, yani amcasınız ama belki içinden sayar da dökerdi. Şimdi siz amca olarak niye aldınız o çikolatayı elinden? Belki çikolata son kullanma tarihi geçmiş olabilir. Doğru mu? O zararlı olabilir.
Ya da onun için zararlı olmuş olabilir gibi.
Gibi gibi birçok şeyi vardır. Mesela dişlerini çürütmüştür vesaire vesaire.
Onu alıp daha sonra daha tatlı bir şey vereceksiniz ona. Veya hani doktorlara gelirsiniz de ilaç verir, daha faydalı olacak bir şey.
Ona daha faydalı olacak bir şey en azından
İşte orada çocuk normalde o dehşeti yaşarken çok ilginç bir e, yorumlamayla o amcasını veya işte o büyüğünü zalim, onu acıyla boğan sadist görüyor.
görüyor.
Bunu gördüğü an kişi, bu dünyada da örnekle aynı şekilde örnek verirsek, yönetmenini, kendi yaratıcısını, kendisini var edeni, o şefkat, koşulsuz şefkati siz dehşete çevirirseniz, anlatabiliyor muyum? Sanki size zulmeden, acı çektiren, sanki hayatı böyle kötü bakarsanız ölüm size dehşet ötesi gelir. Çünkü direkt ya onunla buluşacaksınız ya yok olacaksınız. İkisi de kötü.
Evet. Ee, hocam muhteşem bir şeydi. İnşallah başka zaman yine daha uzun uzun sohbet edebileceğimiz bir programımız birlikte olur.
Evet. Hı hı.
Efendim bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Doktor Ahmet Uysal'la beraberdik bugün, psikolojik danışman. Ahmet hocama arkadaşlarım ulaşabileceğiniz e, notları program içinde e, verecekler size. Bir başka programda bir başka konukla yeniden görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.